Evet, şimdi de bahsettiğimiz erkek saat efendim. Tabi burada bir model önermiyoruz. Değişik modeller var. Değişik markalar var. Değişik markalarına göre fiyat değişmektedir. İşte bu gördüğünüzde o markalardan biri efendim. Burada tarih gösteriyor. Günü gösteriyor. Ve 10 metre derinlikteki, hatta yanılmıyorsam bu elimdeki 50 metre derinlikteki suya düştüğünde herhangi bir zarar görmüyor efendim. Evet, şöyle gösteriyorum. Bunun isterseniz kolçak kısmını değiştirebilirsiniz. Bunun gibi metal olabileceği gibi deri de taktırabilirsiniz. Yani her türlü değişikliği kolçakla ilgili yapabilirsiniz efendim. Kendimi de gösterdikten sonra videoyu bitireceğim. Evet, merhabalar efendim.